Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı rulo kek tarifini paylaşacağım. Çok lezzetli, aynı zamanda çok da pratik bir tarif arkadaşlar. Haydi gelin hep birlikte yapalım. altı adet elmamı, tatlı olması gerekiyor elmaların. altı adet elmayı soydum ve gelişigüzel dilimlere ayırdıktan sonra rendeliyorum. Çekirdeklerini de çıkardım tabii ki de daha önceden. Rendeledikten sonra tavanın içerisine elmalarımı koyuyorum. Bir su bardağından bir parmak kadar eksik toz şeker ekliyorum üzerine. Ve bir çay kaşığı silme çay kaşığı olsun, dolu dolu olmasın, toz tarçın ekliyorum arkadaşlar. Orta derecede yanan ateşte elmalarımı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Altını birazcık kısıyorum. Ve suyunu çektikten sonra bu şekilde soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Soğurken biz de kekimizi yapmaya geçebiliriz. Derin bir kasenin içerisine üç adet yumurta, bir su bardağı kadar toz şeker ekliyorum. Ve köpük köpük olana kadar çırpacağım. Öncelikle dağılmasın diye şöyle birazcık karıştırıyoruz. Kekin güzel kabarması için bu her türlü kekte geçerli arkadaşlar. Yumurtayla şekeri köpük kıvamına gelene kadar mutlaka çırpmamız gerekiyor. Çırptıktan sonra bir çay bardağı ılık süt ekliyorum. bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ben hepsini önce kendi arasında bir kasede topladıktan sonra bu şekilde eleyerek ekleyeceğim. Güzel bir kekin püf noktaları da unu mutlaka eleyerek eklemektir arkadaşlar.
Bu sefer çok fazla karıştırmayacağız. Hafifçe şöyle çevirdikten sonra unun pütürlüğü gidene kadar birazcık karıştırıyorum. Ardından hemen bırakacağım. Fırın tepsisinin üzerine fırın kağıdını seriyorum. Ve içerisine az önce hazırlamış olduğum elmalı harcı ekliyorum arkadaşlar. Gözünüze az gibi gelebilir ama hiç de öyle değil. İncecik bir katman halinde sereceğiz. Bundan daha fazla elma da çok yoğun bir tat veriyor ve hoş olmuyor. Bu çok güzel tam kıvamında oluyor. Bir spatula yardımıyla güzelce dağıttım. Gerekirse elinizle de dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Dağıttıktan sonra üzerine kek harcımı döküyorum. Ve spatula ile yine keki yayacağım güzelce arkadaşlar. Her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Evet, şöyle bir kere de havasını aldırdıktan sonra yüz seksen derecede fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Dikkat edin çok fazla pişmesin, yoksa katlanırken zorlanırsınız arkadaşlar. Kırılma yaşayabilir. Üzerine hafif soğuduktan sonra yine ılıklığı varken üzerine bir kat daha yağlı kağıt serdim ve ters çevirdim. Tepsiyi kaldırıyorum. Şimdi üzerindeki fırın kağıdımı da kaldıracağım. Bakın kolayca çıkıyor zaten, hiç zorlamıyor. Kaldırdıktan sonra da bu şekilde büküyorum. Alttaki fırın kağıdından da böyle destek alabilirsiniz.
Evet, çok kolay bir şekilde rulo oldu. Hiç çatlamadı, kırılmadı. Üzerine küçük bir süzgeç yardımıyla birazcık pudra şekeri rendeliyorum. Şimdi bir dilim kesip sizlere göstermek istiyorum. Evet, dikkatlice kestikten sonra bakın içerisine gerçekten çok güzel, tam kıvamında, tam ölçülü bir tarif arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.